Kutuyla ilgili söylentiye göre bende kutu gibi bir tane var. Evet, kutulanabilen bir prototip üretiyorsunuz. Burası Güney Teksas. Ya bir eve sahip olmak onu bir günde inşa etmek kadar kolay olsaydı? Tam bir ev inşa etmek on beş dakika, on beş dakika sürer. Elon Musk'ın Ten Zero Dollar Home'u bu fikri gerçeğe dönüştürüyor. Küçük, akıllı, uygun fiyatlı ve konut hakkındaki düşüncelerimizi değiştirmek için inşa edilmiş. Katlanabilir tasarımı ve enerji tasarrufu özellikleriyle bunu karşılayabileceklerini hiç düşünmeyen milyonlarca insan için ev sahibi olmayı mümkün kılabilir. Peki bu minik ev nasıl çalışıyor? Ve gerçekten de konut piyasasını sonsuza dek değiştirebilir mi? Elon Musk'ın nihayet piyasaya çıkan on dolarlık hava asansörüne bir göz atarken bize katılın. Elon Musk'ın on dolarlık bir ev vizyonu. Ya evinizi gittiğiniz her yere götürebilseydiniz? Elon Musk yine yaptı. Elon Musk'ın on sıfır dolara ev inşa etme planı hakkında internette çok fazla bilgi dolaşıyor. Eğer işe yararsa, A B D'de uygun fiyatlı konutlar hakkındaki düşünce şeklimizi değiştirebilir. Konut fiyatları yükselirken ve ücretler sabit kalırken birçok insan yaşayacak bir yer bulmakta zorlanıyor. Musk'ın fikri, özellikle bunun asla mümkün olmayacağını düşünenler için daha fazla insanın ev sahibi olmasını mümkün kılabilir. Bu evler konut piyasasını daha iyiye doğru değiştirebilir. Musk bunu nasıl buldu? Bu kimin için? Diane'ın en iyi kısmı henüz gelmedi. Elon Musk endüstrileri sarsmasıyla bilinir. Tesla'nın elektrikli arabalarından SpaceX roketlerine kadar her zaman yeni şeyler yapmanın yollarını aramıştır. Şimdi aynı yaklaşımı konutlara da uyguluyor ve uygun fiyatlı modüler evler üreten bir şirket olan Boxabl ile ortaklık kuruyor. Elbette birçok kişi Boxabl'ı küçük ev şirketi, Casita şirketi olarak biliyor ancak şirketin temel vizyonu bu değil. Boxabl Casita, Musk'ın konut planının kalbidir. Bu, sağlam, enerji tasarruflu ve dayanıklı, küçük, yapımı kolay bir ev. A B D'de şehirler aşırı kalabalık, evsizlik artıyor ve geleneksel evler inşa etmek pahalı ve çevre için kötü. Musk, Tesla'nın otomobilleri altüst ettiği şekilde konut piyasasını altüst etmek istiyor, inovasyona, sürdürülebilirliğe ve uygun fiyatlılığa odaklanıyor. Ten Zero Dollar Home veya Boxabl Casita sadece birkaç saat içinde inşa edilebilen modüler bir evdir. Uygun fiyatlı, enerji tasarruflu ve ister şehirde, ister kırsalda, hatta bir gün Mars'ta olun, herkesin kolayca kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Bu projede heyecan verici olan şey, arkasındaki son teknolojidir. Bu sıradan bir minik ev değil. Bu, konut sorununa akıllı ve modern bir çözüm. Bu evi bu kadar özel kılan özelliklere bir göz atalım. Öncelikle modülerdir. Ten Zero Dollar House bir fabrikada inşa edilir, ardından şantiyeye gönderilir ve orada monte edilir. Bu, inşaatı hızlandırır, maliyetleri düşürür ve geleneksel inşaattan daha çevre dostudur. Ayrıca ekstra alana ihtiyacınız varsa daha fazla modül ekleyerek kolayca özelleştirilebilir. İkincisi, ev katlanabilir bir tasarıma sahiptir. Kompakt bir formda teslim edilir ve sadece birkaç saat içinde tam bir eve dönüşür.
Bu, nakliyeyi daha kolay ve ucuz hale getirir, böylece ev neredeyse her yere, hatta uzak yerlere bile teslim edilebilir. Üçüncüsü, enerji açısından verimlidir. Ev, iyi yalıtım, enerji açısından verimli pencereler ve bol miktarda doğal ışıkla enerji tasarrufu sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca güneş enerjisine hazırdır. Bu nedenle ev sahipleri kendi enerjilerini üretebilir veya hatta şebekeden ayrılabilirler. Dördüncüsü, akıllı bir evdir. Ev, enerji depolama için Tesla Powerwall, akıllı termostatlar, aydınlatma ve güvenlik gibi en son teknolojiyle donatılabilir. Bu, ev sahiplerinin enerji kullanımını yönetmelerini ve daha verimli yaşamalarını kolaylaştırır. Son olarak, dayanıklı ve güvenlidir. Küçük ve ucuz olmasına rağmen, ev uzun ömürlü olacak şekilde inşa edilmiştir. Şiddetli yağmur, kar ve hatta kasırgalar gibi sert hava koşullarına dayanabilir. Malzemeler ve yapı yüksek güvenlik standartlarına uygundur. Böylece evinizde kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Ten Zero Dollar Home'u pazara sunmak zorluklarla, yaratıcılıkla ve kararlılıkla dolu bir yolculuktu. Uygun fiyatlı modüler konut fikri yeni olmasa da, bu projeyi farklı kılan şey ölçeği ve hırsıdır. Elon Musk'ın katılımı çok fazla ilgi ve kaynak getirerek bu evlerin geliştirilmesini ve üretimini hızlandırdı. Musk, SpaceX'in Teksas'taki tesislerinin yakınında inşa ettiği on sıfır dolarlık bir prototip evde bile yaşadı. Bu, projeye olan bağlılığının ve evin potansiyelinin bir kanıtıdır. Elbette, evi piyasaya sürmek kolay bir iş değildi. Finansman sağlama, üretimi artırma ve düzenlemelerle başa çıkma konusunda zorluklar vardı. Ancak Musk'ın desteği ve Boxable'in verimlilik, uygun fiyatlı ve sürdürülebilir konut arayışındaki amansız çabasıyla gerçeğe yaklaşıyor. Ten Zero Dollar House'un konut piyasasına etkisi. Ten Zero Dollar House'un gelişi konut piyasasını önemli ölçüde değiştirebilir. Yıllardır ev sahibi olmanın yüksek maliyeti evsizlik, konut güvensizliği ve ekonomik eşitsizlik gibi sorunlara karşı büyük bir engel teşkil ediyordu. Bu uygun fiyatlı, yüksek kaliteli ev, işleri birkaç önemli şekilde sarsabilir. Çok daha fazla insan için ev sahibi olmayı mümkün kılabilir. Bu kadar yüksek ev fiyatlarıyla ev sahibi olmak birçok kişi için ulaşılmaz görünüyordu. Ten Zero Dollar Home, ev sahibi olmanın çok daha ucuz ve sürdürülebilir bir yolunu sunuyor. Ayrıca konut eşitsizliğini azaltmaya da yardımcı olabilir. En çok faydalanacak evler, uzun süredir güvenli ve uygun fiyatlı konut bulmak için mücadele eden düşük gelirli ailelerdir. Ten Zero Dollar Home, hem kentsel hem de kırsal alanlarda işe yarayan, finansal engelleri ortadan kaldıran ve milyonlarca insanın hayatını iyileştiren bir çözüm sağlayabilir. Dahası, geleneksel konut piyasasına meydan okuyor. Çoğu ev hala pahalı olan eski yöntemler kullanılarak inşa ediliyor. Ten Zero Dollar Home, evlerin inşa edilme ve satılma şeklini değiştirebilecek daha hızlı, daha ucuz ve modüler bir alternatif sunuyor. Bu, fiyatları düşürebilir ve sektörde daha fazla yeniliği teşvik edebilir. Son olarak çevreye yardımcı olabilir. Geleneksel inşaat, ormansızlaşma, enerji tüketimi ve karbon emisyonları yoluyla gezegene zarar verir. Ten Zero Dollar Home, enerji verimliliği ve sürdürülebilirliğe, atıkları azaltmaya ve ev inşa etmenin çevresel etkisini azaltmaya odaklanır.
Sonuç olarak bu konutta daha da fazla yeniliğe yol açabilir. Bu sadece bir başlangıç ve üretim yöntemleri geliştikçe daha da uygun fiyatlı ve sürdürülebilir konut çözümleri bekleyebiliriz. Ten Zero Dollar Home, yüksek kaliteli konutların herkes için uygun fiyatlı olduğu bir geleceğin sahnesini hazırlıyor. Ama her şey yolunda gitti mi yoksa önümüzde zorluklar mı var? Takipte kalın çünkü işler daha da ilginçleşmek üzere. Herhangi bir yeni büyük fikirde olduğu gibi Ten Zero Dollar House'un da çözülmesi gereken zorlukları ve endişeleri var. İmar ve düzenleme sorunları var. En büyük engel ise yerden yere değişen imar ve yapı yönetmelikleri labirenti. Modüler inşaat esnek olsa da yerel yönetim onayı almak yavaş ve zor olabilir. Boxabl ve Musk, bu evlerin yasal olarak birden fazla alana yerleştirilebilmesini sağlamak için yerel yetkililerle birlikte çalışmalıdır. Kamuoyu algısı da bir engel olabilir. Avantajlarına rağmen bazı insanlar modüler bir evde yaşamaktan çekinebilir, bunu geçici veya daha düşük kalitede görebilirler. Bu algıyı değiştirmek için Boxabl ve Musk, bu evlerin geleneksel evler kadar konfor, dayanıklılık ve çekicilik sunduğunu göstermek zorunda kalacaklar. Bir sonraki zorluk üretimi ölçeklendirmek olacak. on sıfır dolarlık ev talebini karşılamak için Boxabl'ın üretimi önemli ölçüde artırması gerekecektir. Üretilecek, gönderilecek ve monte edilecek binlerce üniteyle kaliteyi feda etmeden üretimi yönetmek başarının anahtarı olacaktır. Pazar rekabeti de bir rol oynayabilir. Ten Zero Dollar Home popülerlik kazandıkça diğer şirketler uygun fiyatlı modüler evlerin kendi versiyonlarıyla devreye girebilir. Rekabet inovasyonu teşvik edebilir ve fiyatları düşürebilirken, bu Boxabl ve Musk'ın önde kalmak için gelişmeye devam etmesi gerektiği anlamına geliyor. Peki evin geleceği nasıl görünüyor? Ten Zero Dollar Home sadece bir üründen daha fazlası. Technology, inovasyon ve cesur vizyon bir araya geldiğinde nelerin mümkün olduğunu gösteriyor. İlk evler ortaya çıktıkça herkes bu iddialı projenin nasıl ilerlediğini görmek için izleyecek. Bu yenilikçi evlerin geleceği heyecan verici, afet yardımı, mülteci konutları ve hatta Mars'ta astronot yaşam alanları gibi karşılanabilirliğin ötesine uzanan olasılıklarla. Esnek tasarımları, konutu yeniden tanımlama, sektörde yeni fikirlere ilham verme ve başkalarını sürdürülebilir, erişilebilir çözümler yaratmaya teşvik etme potansiyeline sahiptir. Talep zaten çok fazlaydı ve binlerce kişi bu evlerden birine sahip olmak istiyordu. Başlamak için, kullanılabilirlik ve fiyatlandırma güncellemeleri için Boxabl web sitesini ve sosyal medyayı takip edin. Depozito veya bekleme listesi gerektirebilecek olası bir ön sipariş sistemine hazırlıklı olun. Ayrıca evin mülkünüze yerleştirilebileceğinden emin olmak için yerel imar ve yapı yönetmeliklerini kontrol edin. Çünkü yönetmelikler konuma göre değişir. Dördüncüsü, sitenizi hazırlayın. Evinizi güvence altına aldıktan sonra mülkünüzü hazırlamanız gerekir. Bu, izinleri almak, temelleri atmak ve su, elektrik ve kanalizasyon gibi gerekli hizmetleri güvence altına almak anlamına gelebilir. Beşincisi, montaj ve özelleştirme.
Eviniz teslim edildikten sonra genellikle birkaç saat içinde mülkünüzde kurulacaktır. Daha sonra yeni evinizi ek modüller, güneş panelleri ve diğer özelliklerle kişiselleştirerek onu gerçekten sizin yapabilirsiniz. Ten Zero Dollar Home'un gelişi, konut piyasasındaki bir atılımdan daha fazlasıdır. Toplum genelinde büyük değişikliklere yol açması muhtemel. Konut krizini çözmekten şehirlerin nasıl planlandığı ve toplulukların nasıl inşa edildiği konusunda etki yaratmaya kadar, bu yenilikçi ev, yaşam biçimimizi ve çevremizdeki dünya ile etkileşimimizi değiştirme potansiyeline sahip. Meydana gelebilecek daha büyük toplumsal etkilerden bazılarını inceleyelim. Bu kutu evin daha geniş toplumsal etkileri. Dünya çapında milyonlarca insan ya kötü konut koşullarında yaşıyor ya da hiç kalıcı barınağı yok. Ten Zero Dollar House, geleneksel konutlara kıyasla uygun fiyatlı ve yüksek kaliteli bir seçenek sunarak bu sorunu çözmeye yardımcı olabilir. Ev sahipliğinin erişilebilirliğini artırmak, karşılaştığımız en büyük konut sıkıntılarından bazılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Uygun fiyatlı konut bulmanın genellikle zor olduğu gelişmekte olan ülkelerde bu ev büyük bir etkiye sahip olabilir. Hükümetler ve yardım kuruluşları, bu evleri düşük gelirli ailelere yaşamak için istikrarlı bir yer sağlamak, mücadele eden bölgelerdeki yaşam koşullarını iyileştirmek ve hatta afet yardım çabalarını desteklemek için kullanabilir. Bu yalnızca insanların yaşam kalitesini iyileştirmekle kalmayıp aynı zamanda iş yaratabilir ve yerel ekonominin canlanmasına yardımcı olabilir. Şehirler büyüdükçe ve nüfusları arttıkça kentsel planlama giderek daha önemli hale geliyor. Ten Zero Dollar House, çeşitli alanlarda çalışan ve çeşitli ihtiyaçları karşılayan esnek, modüler bir konut seçeneği sunarak kentsel planlama hakkındaki düşünce şeklimizi değiştirmeye yardımcı olabilir. Alanın dar ve konutun pahalı olduğu kalabalık şehirlerde bu ev uygun fiyatlı konut sağlamanın harika bir yolu olabilir. Kompakt boyutu ve hızlı montajı, kullanılmayan ve halihazırda inşa edilmiş arazilerde inşa etmek için dolgu geliştirme için idealdir. Bu, şehirlerdeki uygun fiyatlı konut eksikliğini çözmeye ve banliyö yayılmasını durdurmaya yardımcı olabilir. Geleneksel inşaatın zor veya çok pahalı olduğu kırsal veya ulaşılması zor alanlar için Ten Zero Dollar Home etkili bir alternatiftir. Hızlı bir şekilde taşınabilir ve kurulabilir. Bu da onu güçlü bir altyapıdan yoksun alanlar için ideal hale getirir. Ayrıca enerji tasarrufu özellikleri ve yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışabilme yeteneği, güvenilir bir elektrik şebekesine erişimi olmayan topluluklar için idealdir. Sürdürülebilirlik, evin tasarımında büyük bir odak noktasıydı ve faydaları bireysel ev sahibinin ötesine uzanıyordu. Ayrıca genel olarak inşa etme şeklimizi de değiştirebilirdi. Enerji verimliliğine odaklanarak, dayanıklı ve geri dönüştürülebilir malzemeler kullanarak ve yenilenebilir enerji seçenekleri sunarak bu ev çevre dostu inşaat için yeni bir çıta belirliyor. Geleneksel inşaat genellikle kaynak çıkarma, atık ve yüksek enerji tüketimi yoluyla çevreye zarar verir. Ancak bu ev durumunda bu sorunlar prefabrikasyon ve verimli inşaat yöntemlerinin kullanımıyla azaltılır. Gelişmiş yalıtım ve güneş paneli hazırlığı gibi özellikler de çevresel etkiyi azaltmaya yardımcı olur.
Bu oda başarılı olursa, diğer endüstrileri de aynısını yapmaya ve daha sürdürülebilir uygulamaları benimsemeye teşvik edebilir. Malzemelerden teknolojiye, bu projenin başarısı çeşitli alanlarda daha çevre dostu yeniliklere ilham verebilir. Günümüzün hızla değişen dünyasında toplumsal dayanıklılık ve zorlukların üstesinden gelme yeteneği olmazsa olmazdır. Ev, toplulukların daha dayanıklı hale gelmesine yardımcı olmakta büyük rol oynayabilir. Doğal afetlerden etkilenen bölgelerde bu evler hem kısa hem de uzun vadeli konut ihtiyaçlarına uygun fiyatlı ve hızlı bir çözüm sağlayabilir. Katlanabilir modüler tasarımlarıyla işte sattığımız kutulu tasarımcı gardırobumuz. Bu evler hızlı bir şekilde inşa edilebilir ve evlerini kaybedenlere anında barınak sağlar. Dayanıklılıkları ve enerji verimlilikleri ayrıca onları yeniden inşa için mükemmel bir seçim haline getirir ve toplulukların daha sürdürülebilir ve daha hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlar. Ekonomik veya konut zorluklarıyla mücadele eden topluluklar için bu ev, istikrarı güçlendirmeye yardımcı olabilecek uygun fiyatlı bir seçenek sunar. En çok ihtiyaç duyanlar için yüksek kaliteli, güvenilir bir konut çözümü sunar. Savunmasız grupların ayağa kalkmasına ve toplumun tamamı üzerinde olumlu bir etki yaratmasına yardımcı olabilir. Evin tanıtımı ayrıca konut politikasında değişikliklere de ilham verebilir. Hükümetler ve kanun koyucular uygun fiyatlı modüler evlerin faydalarını gördükçe, bu tür inşaatı destekleyen daha fazla politika oluşturabilir ve benzer projeler inşa etmeyi kolaylaştırabilirler. Bu ev başarılı olursa, modüler inşaatın düzenleyici sistemlerde nasıl kabul edildiği konusunda bir değişikliği teşvik edebilir. Hükümetler, modüler evler inşa etmeyi kolaylaştıran, onay sürecini hızlandıran ve çevre dostu inşaat uygulamalarının kullanılması için ödüller sunan yasalar çıkarabilir. Modüler ve prefabrik evler daha yaygın hale geldikçe, yeni yöntemlere uyum sağlamak için yapı kodlarının güncellenmesi gerekebilir. Bu, modüler evlerin gerekli kodları karşılarken inovasyonu teşvik etmesi ve maliyetleri düşük tutması için güvenlik ve kalite standartlarını ayarlamayı içerebilir. Gerçek dünya uygulamaları ve uygun fiyatlı konutların geleceği. Bu ev piyasaya çıkmaya başladığında, gerçek hayattan örnekler ve başarı hikayeleri, bunun toplulukları nasıl etkilediğini göstermeye yardımcı olacaktır. Bu evlerin gerçek bir fark yaratabileceği birkaç duruma bakalım. Ciddi karşılanabilirlik sorunlarıyla karşı karşıya olan şehirlerde, ev büyük ölçekli uygun fiyatlı konut projelerinde büyük bir rol oynayabilir. Şehir planlamacıları ve konut yetkilileri, düşük gelirli ailelerin ihtiyaçlarını karşılayan konut kompleksleri oluşturmak için Boxabl ile işbirliği yapabilir. Bu gelişmeler, hepsi bir tasarım standardına göre inşa edilmiş tek ailelik evler, çok aileli binalar ve topluluk alanlarını içerebilir. Yerel hükümet yetkililerinin Boxabl ile işbirliği yaparak yeni bir uygun fiyatlı konut projesi başlattığı bir konut kriziyle boğuşan bir şehri hayal edin. Bu evleri kullanarak şehir, en çok ihtiyaç duyulan bölgelerde yüzlerce evi hızla inşa edebilir ve binlerce kişiye uygun fiyatlı seçenekler sunabilir. Bu proje yalnızca konut için acil ihtiyacı karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda iş yaratarak ve bölgeye yeni yatırım çekerek yerel ekonomiyi de canlandıracaktır. Bu ev, afet yardımı söz konusu olduğunda da oyunun kurallarını değiştirebilir.
Kasırga, deprem veya orman yangını gibi doğal afetlerden sonra bu evler evlerini kaybedenlere geçici veya kalıcı konut sağlamak için hızla konuşlandırılabilir. Kasırgadan ağır etkilenen ve konutların çoğunun yıkıldığı bir bölgeyi hayal edin. Buna karşılık yerel yönetimler ve yardım kuruluşları bu evleri ihtiyaç sahiplerine hızla ulaştırmak için Boxabl ile ortaklık kurabilir. Evler hızla monte edilebilir ve yerlerinden edilmiş ailelere bölge yeniden inşa edilirken güvenli ve rahat bir konaklama yeri sağlanabilir. Evlerin tasarımı ayrıca iyileşme süreci ilerledikçe taşınmalarını ve ayarlanmalarını kolaylaştırdı. Konut ve altyapının karşılanabilirliğiyle mücadele eden kırsal ve uzak bölgeler için ev, uygun fiyatlı ve pratik bir çözüm sağlayabilir. Bu evler kolayca taşınabildiği ve hızla monte edilebildiği için çok sayıda hazır yapı kaynağı veya hizmetinin bulunmadığı alanlar için idealdir. Bu evlerin esnekliği, çeşitli ortamlarda konuşlandırılmalarına olanak tanır ve en çok ihtiyaç duyan topluluklar için hızlı ve verimli bir konut seçeneği sunar. Başka bir örnek çalışma, yıkıcı bir kasırga sonucu bir bölgedeki konut altyapısının ciddi şekilde hasar görmesi olabilir. Buna karşılık yardım kuruluşları ve hükümet kuruluşları, etkilenen bölgelere evler yerleştirmek için Boxabl ile birlikte çalışıyor. Evler, felaketten etkilenenlere güvenli ve konforlu bir barınak sağlamak için hızla monte ediliyor. Modüler tasarımları, yeniden yapılanma ilerledikçe kolayca yer değiştirme ve yeniden yapılandırma olanağı sağlıyor. Konut satın alınabilirliği ve altyapı ile ilgili zorluklarla karşılaşan kırsal ve uzak topluluklar için ev, pratik ve etkili bir çözüm sunar. Bu evleri hızlı bir şekilde taşıma ve monte etme yeteneği, bunları yapı malzemelerine ve hizmetlerine sınırlı erişimi olan bölgeler için uygun hale getirir. Şehirlerin hızla büyüdüğü bölgelerde uygun fiyatlı konut gerçek bir zorluk haline gelir. Bu düşük maliyetli, ölçeklenebilir konut modeli, büyüyen talebi karşılamak için bir çözüm sağlayabilir. Şehirlerin büyümesiyle birlikte verimli bir konut seçeneği sunarak, kentsel büyümenin hızlı temposunu yönetmenin uygun fiyatlı bir yoludur. Geleceğe bakıldığında bu yaklaşım birçok heyecan verici olasılık barındırmaktadır. Üretim arttıkça ve teknoloji ilerledikçe bu evlerde daha fazla iyileştirme, daha büyük tasarımlar, daha fazla özelleştirme seçeneği ve daha iyi enerji verimliliği görebiliriz. Bu model, hükümetlerden ve geliştiricilerden uygun fiyatlı ve sürdürülebilir konut tasarımları için daha fazla destekle konutların yaratılma ve düzenlenme biçimini de değiştirebilir. Konutlardaki bu yenilik, teknolojinin ev inşa etme biçimimizi nasıl değiştirdiğine dair sadece bir örnektir. İnşaat sektörü gelişmeye devam ettikçe, yapı malzemeleri, teknikleri ve akıllı ev teknolojilerinde daha fazla atılım görmemiz muhtemeldir. Bu yenilikler daha da uygun fiyatlı ve sürdürülebilir konut çözümleri yaratmaya yardımcı olacaktır. Çeşitli pazarlardaki başarısı sayesinde bu model yeni bölgelere yayıldı ve çeşitli ihtiyaçları karşıladı. İster kalabalık şehirlerde ister uzak bölgelerde bulunsun, esnek tasarımı onu çeşitli ortamlar için harika bir seçenek haline getiriyor. Daha fazla insan bu modelin faydalarını deneyimledikçe, bu konut modelinin etkisinin büyümeye devam etmesi ve küresel konut sorunlarına çözümler sunması muhtemeldir. Bu konut modeli, ev sahipliğine yaklaşımda cesur bir adım ileriyi temsil ediyor.
Uygun fiyatlılık, sürdürülebilirlik ve inovasyonu bir araya getirerek bugün konut sektörünün karşı karşıya olduğu en zorlu zorluklardan bazılarını ele alma potansiyeline sahiptir. Daha fazla ev inşa edildikçe ve insanlar gerçek dünya koşullarında ne kadar iyi çalıştığını görmeye başladıkça, dünya bu yeni yaklaşımın konut sektörünün geleceğini nasıl şekillendirdiğini yakından izleyecektir. Elon Musk, Boxabl ile işbirliği yapmaktadır. SpaceX ve Tesla'nın C E O'su Elon Musk, elektrikli arabalar ve uzay seyahatleri üzerine yaptığı çalışmalar sayesinde dört yüz yedi milyar dolarlık bir net servete sahip. Ancak bu kadar paraya rağmen yedi Kaliforniya malikanesini sattıktan sonra küçük bir evde yaşamaya karar verdi. Musk, iki bin yirmide evleri de dahil olmak üzere neredeyse her şeyi satma ve ev sahibi olmadan yaşama kararı aldı. yedi mülkü yüz milyon doların üzerinde satıldı. Bunların altısı Los Angeles'taydı. Sattığı ilk evlerden biri, altı yatak odası ve on bir banyosu olan devasa bir sixteen zero square foot malikanesiydi. Kütüphane, şarap mahzeni, tenis kortu, yüzme havuzu ve ev sineması gibi gösterişli özelliklere sahipti ve yirmi dokuz milyon dolara satıldı. Ayrıca bir zamanlar aktör Gene Wilder'a ait olan daha küçük bir evi de sattı. Bu ev iki, sekiz yüz fit kareydi, beş yatak odası ve dört banyosu vardı ve Musk onu yedi milyon dolara sattı ve yıkmamasını istedi. Elon başka hangi evleri sattı? Bu kararı ne etkiledi? Koltuğunuzun kenarındasınız ve daha da iyi olacak. Bel Air'deki diğer dört ev altmış iki buçuk milyon dolara satıldı ve en son ikametgahı olan Hillsborough'daki sixteen zero square foot evi iki bin yirmi birde kırk yedi milyon dolara satıldı. Musk'ın şu anki evi, Texas, Boca Chica'daki SpaceX genel merkezinin yakınında bulunan yirmiye yirmi fitlik küçük, katlanabilir bir ev. Boxabl tarafından yapılan fifty zero ev, oturma odası, mutfak, yatak odası ve banyodan oluşan bir stüdyo daireye benziyor. Resmen doğrulanmamış olsa da Musk'ın bu sade, minimalist evde yaşadığı öne sürüldü. Biyografi yazarı, evin ne kadar temiz ve sade göründüğünü gösteren fotoğraflar bile yayınladı. Musk'ın yaşadığı gibi prefabrik evler bir fabrikada üretilir ve daha sonra sahibinin mülküne gönderilir. Bu evler genellikle dört yüz fit kareden küçüktür ve işlevsel ve ekonomik olacak şekilde tasarlanmıştır. yüz sıfır kişiden fazla bekleme listesiyle çok popüler hale geliyorlar. Musk, birini çevre dostu tasarımı nedeniyle seçmiş olabilir. Boxabl'ın Casita modeli enerji açısından verimlidir ve sürdürülebilirlik düşünülerek inşa edilmiştir. Bu evler hızlı bir şekilde monte edilebilir ve dayanıklıdır ve çeşitli kat planı seçenekleri kişiselleştirmeye olanak tanır. Musk'ın minik evi, güçlü, hava koşullarına dayanıklı duvarlar ve doğal ışığın içeri girmesine izin veren tavandan tabana cam kapılarla stil ve pratikliği bir araya getirir. İçeride, dört yüz fit karelik alan akıllı depolama ve açık bir düzen kullanarak rahat ve işlevsel hissettiriyor. Yatak odasında iki kişilik katlanabilir Murphy yatağı ve oturma alanından ayıran yerleşik depolama alanı bulunuyor. Mutfak iki lavabo, fırın, bulaşık makinesi, mikrodalga fırın ve buzdolabının yanı sıra bar tabureli küçük bir yemek masasıyla tam donanımlı.
Oturma odasında misafirler için bir çekyat ve yerleşik bir T V bulunurken, kompakt banyoda modern bir tuvalet, duş ve lavabo bulunmaktadır. Boxabl tarafından inşa edilen bu evler verimlilik için fabrikada üretilmiştir. Nakliye için monte edilebilir ve taşınmaya hazır hale gelmek için birkaç saat içinde sökülebilir. Evler özelleştirilebilir, istiflenebilir veya genişletilebilir ve çeşitli iklimlere uygun dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Boxabl'ın yenilikçi ve uygun fiyatlı tasarımı, sürdürülebilir fabrika yapımı konut çözümlerine olan artan ilgiyi yansıtarak Musk ve diğer birçok kişinin dikkatini çekti. Boxabl ve pazar üzerindeki etkisi hakkında. Daha önce de belirtildiği gibi, Boxabl'ın şu anda yüz yirmi sıfır kişilik bir bekleme listesi var ve beş binden fazla müşteri hali hazırda depozito yatırdı. Büyük şirketler de dahil olmak üzere bu müşterilerin çoğu, ürüne ne kadar talep olduğunu gösteren birden fazla üniteyle ilgileniyor. Ancak Boxabl, bu müşterilerin en az bir milyon evle ilgilendiğine inanıyor. Şirket, bu ilginin tamamının Musk hakkındaki söylentilerden kaynaklandığına inanmıyor. Boxabl, nüfuz ve sosyal medya pazarlaması sayesinde Musk'ın iki bin yirmi birdeki taahhüdünden önce zaten bekleme listesinde forty zero çalışanı bulunduruyordu. Ancak SpaceX hakkındaki söylentiler yayıldıktan sonra bu sayı forty seven zero'ya yükseldi. Boxabl'a göre bu, bir milyar doların üzerinde rezervasyon anlamına geliyor. Çekirdek kitlelerinin üründen zaten haberdar olduğunu ve Musk'ın katılımının daha fazla insanı, hatta konut hakkında düşünmemiş olanları bile cezbettiğini açıkladılar. Şirket halihazırda yaklaşık iki yüz küçük ev inşa etmişti. Boxabl, iki bin yirmi birde her doksan dakikada bir ev inşa etme umuduyla yüz yetmiş sıfır fit karelik bir fabrikaya taşındı ve iki bin yirmi ikinin sonunda yılda üç bin altı yüz ünite üretecekti. Karşılaştırıldığında tipik bir müstakil evin inşası yaklaşık yedi ay sürebilir. Boxabl şimdi ikinci bir fabrikada açtı. Ayrıca Boxabl'a askeri konutlar için bir hükümet sözleşmesi verildi ve Savunma Bakanlığı tarafından sipariş edilen yüz elli altı ünite tamamlandı. Elon Musk, muazzam servetiyle dünyanın dört bir yanındaki lüks evlerde veya birden fazla malikanede kolayca yaşayabilirdi. Peki neden elli sıfır dolara küçük bir evde yaşamaya karar verdi? Durun, çünkü işler burada şaşırtıcı hale geliyor. Elon Musk'ın seçimi, sürdürülebilirliğe ve çevre üzerindeki etkisini azaltmaya olan bağlılığını yansıtıyor. Daha büyük evler hem inşa etmek hem de enerji kullanmak için daha fazla kaynak gerektirir. Musk, küçük bir ev seçerek ekolojik ayak izinizi en aza indirirken konforlu bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu gösteriyor. Dahası, kararı minimalist felsefesiyle de örtüşüyor. Çok fazla maddi şeye sahip olmaktansa, SpaceX ve Tesla ile yaptığı iş gibi en önemli şeylere odaklanmayı tercih ediyor. Küçük evi, daha büyük bir evin getirdiği dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan basit ve verimli bir şekilde yaşamasını sağlıyor. İşleri daha da ilginç hale getirmek için küçük ev, SpaceX'in Texas, Boca Chica'daki genel merkezinin yakınında yer alıyor.
İşe yakın yaşamak, onun hırslı projelerine daha fazla odaklanmasına olanak tanır. Küçük bir ev ayrıca ona daha fazla esneklik sağlar, çünkü iş veya başka nedenlerle gerektiğinde taşınması kolaydır. Elon Musk'ın yaşadığı Boxabl Casita sadece küçük bir evden daha fazlasıdır. Uygun fiyatlı konutların işleyiş biçimini değiştirmeye yönelik daha büyük bir çabanın parçası. Casita'nın arkasındaki şirket olan Boxabl, her yerdeki insanlara yüksek kaliteli, uygun fiyatlı evler sunmak için kuruldu. Ev inşa etme konusundaki yeni yolları, konut piyasasını tamamen sarsabilir ve çok daha fazla insan için ev sahibi olmayı mümkün kılabilir. Sadece elli sıfır dolara, Casita çoğu evden önemli ölçüde daha ucuzdur ve bu da onu ilk kez ev sahibi olanlar, emekliler veya küçülmeyi düşünen herkes için harika bir seçenek haline getirir. Uygun fiyat, Boxabl'ın evlerini hızlı ve verimli bir şekilde inşa etmesine yardımcı olan gelişmiş üretim yöntemlerinin kullanılmasından kaynaklanmaktadır. Casita'nın bir diğer büyük avantajı da dayanıklılığıdır. Kasırgalar, depremler ve yoğun kar yağışı gibi aşırı hava koşullarına dayanacak şekilde inşa edilmiştir. Ve bu da onu doğal afetlere yatkın bölgelerde yaşayanlar için harika bir seçim haline getirir. Casita'nın modüler tasarımı, ev sahiplerinin kolayca daha fazla ünite ekleyebileceği veya düzeni ihtiyaçlarına uyacak şekilde özelleştirebileceği anlamına gelir. Ayrıca enerji açısından verimlidir. Bu da kamu hizmetleri maliyetlerini düşürmeye yardımcı olur ve onu daha çevre dostu hale getirir. Sağlam ve bakımı kolay malzemelerin kullanılması, evin uzun süre dayanacağı ve daha az onarım gerektireceği anlamına gelir. Elon Musk'ın bu küçük evlerden birinde yaşama kararı, küçük ev hareketi ve genel olarak konut piyasası üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Musk, trendleri belirlemesiyle bilinir ve elli zero doları karşılığında küçük bir evde yaşama kararı, basit ve sürdürülebilir yaşamın faydalarını vurgular. Seçimi, küçük evlere ve diğer prefabrik ev seçeneklerine olan ilgiyi artırabilir. Daha fazla insan küçük yaşamın ne kadar pratik olabileceğini fark ettikçe, konut piyasası daha uygun fiyatlı, çevre dostu ve verimli evlere doğru kayabilir. Bu, diğer şirketleri ev inşa ederken alışılmışın dışında düşünmeye teşvik edebilir. Küçük ev trendi aynı zamanda finansal özgürlük, minimalizm ve sürdürülebilirliğe olan artan ilgiyle de bağlantılıdır. Ancak önümüzde konuma göre değişen imar ve yapı kuralları gibi zorluklar var. Bazı yerlerde küçük evler nereye yerleştirilebilecekleri ve nasıl kullanılabilecekleri konusunda kısıtlamalarla karşılaşabilir. Daha fazla insan küçük yaşamın faydalarını gördükçe, yasa koyucular üzerinde küçük yaşamayı kolaylaştırmak için bu kuralları değiştirmeleri yönünde daha fazla baskı olabilir. Daha fazla insan uzaktan çalıştıkça ve dijital göçebe yaşam tarzlarını benimsedikçe, küçük evler daha da popüler hale gelebilir. Sonuç olarak, Musk'ın küçük bir evde yaşama kararı daha sürdürülebilir ve düşünceli bir yaşama doğru bir değişimi temsil ediyor. Çevreye daha az etki ederek konforlu bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu kanıtlıyor ve konutun daha uygun fiyatlı ve sürdürülebilir olduğu bir gelecek için umut sunuyor. Eğer şansınız olsaydı bu evde yaşar mıydınız? Bu katlanabilir evde neyin geliştirilebileceğini düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar bölümünden bize bildirin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Ayrıca ekranda görüntülenen bir sonraki videoya tıklayın. Keyif alacaksınız.